Merhaba dostlar, bugün sizlerle beraber mıatk analizi yapacağız. Teknik analiz, grafik analizimi sizlerle birlikte paylaşacağız. Geçen hafta bir analiz yapmıştık. Analizimiz e, nokta atışı bir şekilde ilerliyor. dört yüz yetmiş liradaki desteğe kadar düşebileceğinden konuşmuştuk. Bu destekle tutunursa yine yükseliş bu şekilde ilerleyebileceğinden konuşmuştuk. İki gündür e, üst üste yeşil mumlarla, güzel mumlarla kapatıyoruz. Dün beş yüz yirmi üç liralarla kapattık. Bugün de kapanışa çok az kaldı. beş yüz yetmiş dörtteyiz. Güzel, güzel bir şekilde ilerliyor mıatk. Hedefimiz yineden sekiz yüz liralar. Uzun vadede değil, orta vadede yine hedefimiz burası. Haberiniz olsun, çok güzel ilerliyoruz. Desteğimiz yine dört yüz yetmiş lirası. Lira bantları burada bir e, yükseliş yaptıktan sonra bir düşüş trendine girmişti mıatk. Düşüş trendinin kırılması ile birlikte bakın elli günlük hareketli ortalamanın destek alarak yükseldi. Bu e, iki yüz günlük hareketli ortalama ve elli, elli günlük hareketli ortalamamız arasındaki farkı da görüyorsunuz. Yani uzun vadede M I A'nın e, destek noktası, yani alım fırsatı verdiği nokta iki yüz kırk beş, iki yüz kırk beşe kadar ki ta düşecek de öyle alım yapmayı bekleyeceksiniz. E M A'ya göre konuşuyorum. Şu anda yükselişine devam ediyor. iki yüz on sekiz bandı da bizim için destek. Uzun vadede, kısa vadedeki desteğimiz dört yüz yetmiş, daha sonra da üç yüz seksen dört liralar, yeniden sekiz yüz liralar bir deneme gelebilir. Kırılışla birlikte bir anlık daha hype'tan sonra yine bir düşüşte gelmesi olası. Miatek'te şu an için herhangi bir şey bakıyorum, hemen dört saatliğe de iniyorum. Ekstra olarak herhangi bir durum yok. Gayet iyi ilerliyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Güzel güzel bakın. Desteklere dört saatliklerde e, nokta atışı ata ata ilerliyor gördüğünüz şekilde. Burada da dirençten reddedi. Şimdi destekte tutundu. Yeniden sekiz yüzü deneme olasılığı yüksek. Bakalım kapanışları da beklemekte fayda var. dört yüz yetmiş kısa vadede destek, sekiz yüzde direnç dostlarım. Bizim e, indikatörümüz ne zaman al vermiş hemen ona bakacağım. dört saatlikte hemen bir saatliğe iniyorum. Evet, en son bakın bir saatlikte sell verdi zirveye gittiği zaman. Dediğim gibi destek noktası e, dört yüz yetmiş bandı. dört yüz yetmişte de tutundu. Bu tekrardan ilerleyen zamanlarda biraz daha yükselişle beraber al verme olasılığı yüksek sekiz yüze giderken burada bir buy vermiş. O verdiği zamanlarda ise yüz liralardaymış. Yaklaşık olarak bir sekiz katı yapmış. Daha sonra da hiç gördüğünüz üzere short vermemiş. Bu indikatörlerin, sinyallerin verildiği indikatörlere ulaşmak isterseniz YouTube katıl butonu var. Oradan eğitim videoları var. on video şu anda stokta. Onları izleyip kendiniz de buradan TradingView'e gelip e, çalışmalar, yani alıştırmalar yaparak kendinizi daha da geliştirebilirsiniz. Örnekler var. Yükselişte nasıl kullanılır bu indikatör, düşüşte düşüşte kullanabilecek indikatör kombinasyonları farklı farklı on adet video şu an stokta yayında. Her hafta sonu da iki adet güzel indikatör sizlere yayınlamayı düşünüyoruz. İlerleyen zamanlarda canlı yayınlar olacak. Ne olur çok fazla talep gelmesin. yüz iki yüz kişiyle sınırlandıralım. Herkes gelmesin arkadaşlar. Karmaşa olmasın. Şimdiden yerinizi ayırtarak katıldan abone olup o on adet video stoğuna da ulaşabilirsiniz. Herkese iyi günler dilerim. MIATK e, analizimiz geçen haftaki tutmuştu. dört yüz yetmiş lira bekliyorduk. Şimdi yeniden sekiz yüz hedefimize doğru ilerleyeceğiz inşallah. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.